Ama sandalyeni biraz yakınlaştıralım anneciğim. Uzaksın.
Tut ayağından.
Gel. Yumurtadan da ye.
Buraya koydum yukarı.
Gözlüğümü takayım. Hı.
Öyle yapacağız. Başka yapacak bir şey yok.
Güzelim, bayram şekerim.
Bam bam gün girdi iş.
Ona serbest.
Bir tek ona serbest her şey.
Hadi iyi bayramlar.
Sen öyle giremezsin. <laughs> Bize serbest değil.
Ne istiyorsun dedeciğim?
Zaten
Herkes bayramlaştı. Nasıl öptüler beni bırakıp gittiler.
soğuyorsa da aç onu.
Gel Beroş biz seninle bayramlaşalım. Gel.
Ablam gel gel.
Gel bebeğim gel. Gel.
Gel ablam.
Oo, iyi bayramlar, iyi bayramlar Beroş'um.
Bayram mübarek olsun.
Öpme, elimi öpme. Yok elimi öpme. Git Tunca abinin elini öp. <laughs> Tunca öptü, ben de öpeyim.
Öp hadi.
<laughs> Annem normalde asla el öptürmez.
Hayatta sevmem.
<laughs> Niye? Ben yaşlanmadım diyor.
Ya yaşlılık değil, öperim ama öptürmüyorum.
Allah Allah. Niye böyle torunları görünce unutuyorlar?
Ay.
Babacığım, iyi bayramlar babacığım.
Ah.
Oho, sen mi geldin Betül?
<laughs> Ben mi geldim?
Hoş geldin.
İyi bayramlar.
Nasılsın?
Ne?
Şöyle içeri gelmişken hemen vlogumun başlangıcını yapayım. Hepiniz yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün bayramın birinci günü. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Ee, küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Burada inşallah böyle daha nice nice bayramlarımız olsun, bayramlı vloglarımız olsun. O ne? Aa, annem ne bulmuş?
Hasan getirdi.
Hasan mı getirdi?
He, istiyordum ya, baksana bak.
Anne, annem bu Ozmo'nun minik yumurtalarından arıyordu.
Nasa istiyordu. Ay çok güzeller ama baksana.
Gördün mü Naz?
Yok, bunlar hepsi götürsem yer.
Hepsini gösterme, evet.
Bıldırcın küçük yumurta.
Neyse, cep ver bakalım bir tane. Hepsini verme de anne. Naz şimdi çıldıracak o yumurtaları gördüğünde. Ee, ne diyordum? Heh, herkese mutlu, sağlıklı, güzel bir bayram diliyorum. Bugün yani özel günde fix, doğum günlerinde, bayramlarda Nas'a üst giydirme, evden çıkışımız bir kaos halinde oluyor. Her özel günde olduğu gibi zar zor fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz. Ee, normalde o kadar mesela başkasının doğum günlerinde herkesten önce pastayı nasıl üfler ama doğum gününde asla pastayı üflemek istemez. Ya herkes de oluyor mu bilmiyorum çocuklu ailelerde. Özel günlerde hep böyle bir kargaşa, kaos. Normalde üstünü hani giydiğinde bu kadar problem olmaz ama özel günde işte bayramda üstünü giydirirken hayır giymeyeceğim olmaz. Yani evden çıkarken yorulduk. Yorulduk. Bir de ne oldu? Ne oldu? Tunca sabah namazdan geldikten sonra kendi anahtarını kapının arkasına takmış. Ben de evden çıkarken dalgınlık, kendi anahtarım raftaydı. Aldım ve kapıyı kapattım. Hani benim hep kendi anahtarım takılı oluyor ya. O an dalgınlığıma geldi. Tunca'nın anahtarı kapının arkasında olacağını düşünmedim ve kapıyı çektim. Tam kapıyı kendi anahtarımla kilitleyeceğim. Dönmüyor. Şu anda kapı açılmıyor bizim. Ee, Tunca mecbur çilingir çağıracağız dedi. Artık dönüşte bakarız dedi. Yani Tunca'nın anahtarı kapının arkasında kalmış. Öyle yani. Şimdi annemdeyiz. Daha yeni geldik. Bahçede e, bir fotoğraf çekilmeye çalıştık. Diyorum ya normalde hep Naz kameraya böyle poz verir, sever. Ama özel günlerde asla asla zar zor. Benim telefonum nerede bu arada? Şimdi şunu da söyleyeceğim. Bayramdan sonra tekrardan aralıklı oruca başlayacağım. O yüzden bayram boyunca yiyeceğim tatlılardan. Yiyeceğim yani.
Ben de bunları dün Ekru'dan aldım. Şöyle şort etek, şu üzerimdeki bluzu, tişörtü. Bunları Ekru'dan aldım. Bayıldım mağazaya dün. Bayıldım yani, o kadar güzel kıyafetler vardı ki. Bundan sonra favorim orası. Hani ben kıyafet bakmaya pek girmiyordum oraya ama çok güzel kıyafetler var. Yani uygulamada var mı bilmiyorum. Hani Trendyol'da falan var mı bilmiyorum mağazası. Ona da bir bakacağım.
Ah ah ah.
Başlayacağım tekrardan. Şimdi bu bayram bol bol tatlı yiyoruz.
Ah.
Sonra başlıyoruz.
Şey al. Ne yok?
Naz hadi getir.
Yavaş kayacak kayacak.
Yavaş koşma. Kız.
Babacığım yavaş koş aşkım.
Yavaş. Koşmadan.
Dedeciğim.
Aa, güzel elbiseliği getirmiş.
Ama bunun saçlarını toplamadık.
Daha anne bu burada saçları topladık bunu. Toka yazdım bunu.
Evet gel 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 hadi.
Toka lazım.
Anneannesi toka verir misin bunu?
Evet.
Toka mı getireyim?
Daha daha İbo daha toka yazdım bunu daha.
Toplayalım mı, getireyim mi?
Evet. Tamam orada dursun.
Bayramlık saç oldu.
Annesine
Ay bayramlık saç oldu.
Ah bak ikisinin de saçı.
bir tane toka yazdım. Hemen gel.
Örmüştü ya geçen gün onun saçını. Rapunzel gibi olmuş. Bak Betül örmüş.
Ay, ayağı sanmışlar. Onu
Uyku geldi.
Maalesef.
Mayıştı.
Açtı.
Duran sanki. Ya geçen senekini banttan yayını devam ediyorlar.
Bant, bant yüzde beş.
Her yer, her yer. Her yer.
Ne yapacağım biraz sonra biliyor musun? İyi ki doğdun Naz.
Ah.
Hale, bu turşuyu yiyecek misiniz? Bir tane kalmış.
Böyle yapalım gel. Bak böyle yap.
Keşke pastamı üfleyebilseydim. Teyzem doğum günü sürprizi yapmış bana.
Var koyacağız.
Üfleyebilir mi pastayı?
Teyzoşum ama pastamı üfleyemedim. <laughs> Nas'tan kaynaklı.
Selçuk P T K Türk. P K P K
E, çay da iç.
Happy birthday Naz.
O zaten
Kaçırıyor ibneler. Olacak işte.
Çok
İkinci günden herkese merhabalar. Dün akşam vloguma devam edemedim. Bir dakika odaklıyorum bakayım. Heh. Çünkü Eve geldik ya. Tunca yan balkondan eve giriş yaptı. <laughs> Anahtarı içeride unuttuğum için. Sonrasında Naz ağla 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 ağla.
Hadi bak.
Bina bir inledi, bina inledi yani. O kadar çok uykusu gelmişti ki yattı, uyudu. Sonra Tunca da saat kaçtı? O on bire de on buçuk gibi mi?
Ne o?
Kaçta yattın sen?
on kırk beş.
on kırk beş miydi? Tunca da erkenden, evet namaza da gittiğin için Tunca erkenden yattı uyudu.
Ama altı buçukta kalktım ben.
Ben de öyle oturdum. O yüzden vlog çekmedim. Hiçbir şey yapmadım. Yani öyle boş boş oturdum yani.
Dikkat et baba.
Şimdi bu sabah Tuncacığım kahvaltı hazırlamış. Ellerine sağlık. Kral.
Bu sabah da.
Bu sabah da evet. <laughs> Dün sabah da bu sabah da kahvaltı hazırladı bize. Bu saate kadar şimdi böyle takıldık. Takılıyoruz. Ama bir yerden başlamam lazım. Öyle detaylı temizlik değil. Ama gerçekten ipin ucu kaçınca kaçıyor yani.
Oğlum dikkat et, tamam mı? Bir şey olmadı değil mi?
O yüzden ipin ucunu kaçırmak istemiyorum. Sadece bir evi süpüreceğim. Ee, o kadar. Evi süpüreceğim sadece. Çünkü mutfakta iki gündür kahvaltı ettik. Ee, yerler kırıntı. Ee, böyle koşturup ediyoruz, oynuyoruz. E, toz oluyor. Camlar da açık gün içerisinde. Mesela dün bizim camlar full açıktı. Yani yol yol üzeri olduğu için yani bayağı bir toz oluyor evin içi. Şimdi hemen süpüreyim. Sonra da hazırlanıp çıkarız. Dün akşam dayımla konuştum. İnşallah yarın dayımlar, dayımlar burada yok. Karşıya geçti onlar. Yoksa dün dayımlarla da görüşecektik. Dün anneanneme gittik. Orada söylemedim sanırım. Anneanneme gittik. Teyzemler de oradaydı. Ee, teyzem, eniştem. Annemle babam da oraya geçti. Oradan da eve geldik zaten. Öyle.
Aa, ne oldu ayaklarından nereye bakıyorsun?
Baba evdeyken Nas'ın benimle hiç işi yok. Hiç. Ama baba evdeyken Nas'ı tanıyamıyorum bazen. Yani. Çamaşırları biraz önce yerleştirdim. Çok ütüm var. Bayramdan önce güya ütü yapacaktım. Şu anda sepet gözükmüyor.
Ama anne burada süpürge açacak babacığım.
Onu, ona da bir ara halletmem lazım.
Burayı süpürecek anne.
Tamam tamam süpürürüm ben öyle. Bir şey olmaz, süpürürüm. Onu söyleyecektim size. Süpürgeden konu açılmışken, hani ev süpürme, ev süpürmeden konu açılmışken Tuncay'la biraz önce şunu konuştuk.
Yani.
Ben şimdi mesela evi süpüreceğim ya. Yani sadece şöyle üstü gelişi bir süpüreceğim.
Ben hemen geliyorum.
Ee, diyorum ki acaba böyle çok uygun fiyatlı var mıdır hani bir şarjlı süpürge? Yani böyle zamanlar için, hani böyle anlar için. Yani şimdi ben çünkü o Philips çünkü o Philips ağır bir süpürge. Çok memnunum gerçekten. Temizlik konusunda Philips Marathon'dan çok memnunum.
Burada babacığım gel.
Evimin temizlendiğini hissediyorum yani o süpürgeyle.
Ama böyle de şimdi ağır süpürge, onu çıkaracağım, işte bütün evi süpüreceğim.
Al o işi.
Yani şarjlı süpürge de gerekiyor böyle zamanlar için. Şimdi şarjlı süpürge olsaydı çıkarıp süpürürdüm.
Hallederiz. Hallederiz.
Ee, Tunca da hallederiz hallederiz diyor. Bu arada Dyson'ı soracaksınız. Bizim Dyson artık hiç çalışmıyor. Şarj da olmuyor.
Tamam, sen içtin mi?
Hiç çalışmıyor yani, komple gitti. Ee, öyle uygun fiyatlı bir tane bakacağım. Yani hani beni, beni böyle anlarda idare edecek bir tane şarjlı süpürge bakacağım.
Tamam.
Bu arada e, evi süpürmeden önce, şimdi süpürgeyi çıkarmadan önce şunları da makineye atacağım. Hemen size göstereyim. NASA yani dün değil ondan önceki iki gün oldu sanırım. Evet, iki gün önce e, kargolar, kargolarım geldi. NASA Paulmark'tan şunları aldım. Şu pijama takımını aldım. Yani hava sıcak ama gene de akşamları serin oluyor şu anda. Yani hala yatarken uzun kollu giyiniyor. O yüzden uzun kollu bir pijama takımı aldım. Şu tişörtün aynısı bebekken vardı Nas'ta, küçükken. Geçen sene giyiyordu belki, sürekli üzerinde vardı. E, hatırlayanlar vardır eski vloglarda. Onun büyüğünü aldım. Bir de e, hırka almıştım kapşonlu. Onun bir de tişörtünü aldım. Şunun. Şu kırmızı tişörtü aldım. Bunları uygun fiyatlı kaptım. Bu markanın e, çok seviyorum ben. Daha önce de söylemiştim işte tişörtlerini. Ama şöyle mesela bu markanın eşofmanları, paçası lastikli olan eşofmanları nasıl olmuyor. dört beş yaşta alsam bilek kısmı hep aynı, yani bilek kısmı hep sıkıyor. Genelde şey yapıyorum, tayt alıyorum bu markadan. Tişörtlerini çok seviyorum. Sivitlerini çok seviyorum. Hırkalarını çok seviyorum. Ee, ama bize böyle eşofmanları ne yazık ki olmuyor. beş altı yaş bile alsam gene de o bilek kısmı sıkıyor. Şöyle mesela taytlarda da dört beş yaş alıyorum. Yani bu markadan alışveriş yapacaksanız bir iki beden büyük almanız gerekiyor.
Anne.
Efendim tişörtler de dört beş yaş bu arada.
Sen ben komik ya.
Ne yapacaksın?
Komik ya.
Ay ben NASA neler aldım. Çok güzel bunlar. Allah'ım. Yakaladım. Yakaladım. Sen benim bayram şekerimsin. Bayram şekeri. Hı hı, bayram şekeri. Bayram şekeri.
Ne dövüyorsun ya? Aa, şiddet var. Aile içi şiddet var. Aile içi şiddet var. Şurada sivilce çıkmış ya.
Ne yapabilirim?
Azıcık böyle kaşısana ama şey kaş, böyle tatlı kaş, böyle sert değil.
Ee, oldu canım.
Bak ya. Nas yüz on ikiyi ara babacığım.
<laughs> Gibi seveyim böyle bak.
Hayır.
Bak böyle böyle. Hı hı. Bak nasıl böyle seviyorum bak.
Bak nasıl sevdiğim gibi severim seni.
Hayır.
Birlikte. Bak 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 araya girdi bak. <laughs> Bak sen niye araya giriyorsun? O araya girdi ya.
Oğlum sen niye geldin araya? He? Oğlum.
Ne oluyor? Dur bir dakika, ben de bir dakika sarılayım hep birlikte gel. Bana da sarıl. Hep birlikte gel.
Beni de sarıl.
Ya anne.
<laughs> Kafayı bana doğru koy.
Anne.
Ya.
Şimdi sizi süpürgeye çekeceğim.
Sen bir... Hayır çekme bizi.
Geliyor. Evimizi süpürdük, temizledik.
Nasıl ensesi terlemiyor?
Evet ya, çok terledi.
Dur dur dur. Sildim babam sildim.
Ee, toz aldım. Sonrasında hazırlandım. Hazırlandık ve çıktık. Ee, inanılmaz bir trafik var. Gerçekten şimdi annemle konuştum. Hiçbir yere gidilmez yani. Hani şey diyorduk böyle işte İstanbul hani sakin, İstanbul boş, bu bayram rahat rahat gezeriz diye. Ama yok. Bulunduğumuz bölgeden hiçbir yere gitmiyoruz şu anda. Buralarda geziyoruz. Memnunuz biz böyle. Şu anda acıktım. Aslında kahvaltıyı sağlam yaptık ama acıktım yani ya. Hem acıktım hem canım waffle istiyor. Bir de şimdi bayram bittikten sonra aralıklı oruca başlayacağım ya tekrar. O yüzden şimdiden waffle yiyeyim. Hazır mısın?
Hayır.
Tamam. Terzi bu taraftaydı. Terziye de pantolonumu vereceğim inşallah artık. Güya bayramdan önce verecektim. Tunca'nın da pantolonları var. O da şimdi verecek terziye.
Ne oldu aşkım? Bu çöp babacığım.
Ama yemek yemek istiyorum şu anda. Gerçekten çok acıktım ya.
Önce bir karnımızı doyuralım.
Evet. Bak öyle diyorsun, inerken gene unutacağız vermeyi terziye.
Neyi? Ter terzi de burada.
Şimdi vermeyelim. Hep böyle diyoruz ha.
Tamam verelim. Önce verelim.
Aa, kameramın şarjı bitiyor.
Önce verelim.
Yemeğimizi yedik. Şimdi nasıl oyun alanına getirdik. Eskiden e, ben de ya da Tunca buraya girip oynuyordu ama yasaklanmış, sadece çocuk. Yoksa burası çok zevkli.
Tuşlar değişmiş.
Aa, fiş, şeyler de değişmiş.
Güzel at. Aferin.
Bravo.
Buradan veriyorum onu.
Evet, bizimkiler dışarıda geziyor. Ben de şimdi Evidea'ya geldim. Ee, ne alacaktım? Çay bardaklarına bayıldım. Şu fincanı çok beğendim. Şunu. Şunlar da çok güzelmiş aslında, sade.
Şu fincanların güzelliği. Ama on iki parçası bin lira. Şu bardaklar da çok güzel ama tanesi yüz otuz lira. Şu daha güzelmiş. Aslında havlu almam lazım ama burada adet olarak çok pahalı. O yüzden internetten böyle hani üçlü, altılı falan satılıyor ya, o tarz set halinde alırım. Ama çok güzel şeyler var. Benim almam gereken şey he, burada. Bizdeki tuvalet kağıtlık düştü. Yani söküldü. Şundan alacağım. Bu indirimdeymiş. Bu da e, vakumlu. İnşallah tutar. Şimdi anneme geldik.
Yok, yam yam yam.
Gratis'e uğradım. Bir şeyler aldım. Evidea'ya uğradım. Allah. <laughs> Ee, öyle başka nereye? Başka bir yere uğramadık işte. Nasıl oyun alanında oynadı. Ee, kahve içtik. Kahve içerken teyzoşumla karşılaştım. Şimdi de dayımlar geliyor. Ömer geliyor, Zeynep geliyor, Ayşe geliyor, yengem geliyor. Bakalım Naz dayanabildiği kadar, çünkü şu an uykusu geldi gibi. Dayanabildiği kadar oynasın. Ondan sonra eve geçeriz. Çünkü öğlen uykusu yapmıyor ya, bir de erken kalktı. Neler aldığımı da gösteririm size artık. Gret hiç eve gitmek istemiyor bak, hep hep gezmeye gideceğiz.
Neyse neye gidiyoruz ya baba hiç?
Hep gezmeye gideceğiz biz, hep.
Nereye sakladın?
<laughs> Kim saklamış?
Ee, şu yüzümdeki fondöteni hiç sevmedim. Kendi kullandığım fondöteni almadım. Geçen Ezgi ile dışarı çıktığımızda. Pahalı gelmişti.
Gitmeyeceksin ya.
Gittim başka bir markadan aldım. Onu da sevmedim.
Ay içeri gel.
Beğenmedim. Şimdi gittim eski kullandığım fondöteni aldım.
Gel gel. Ömer'le Ömerler yukarıda babacığım gel.
Daha fazla para vermiş <laughs> oldum.
Gel aşkım. Gel babacığım.
Hadi gel.
Babiş.
Tipe bak.
Anneannenin ziline basar mısın?
Zile basar mısın? Zile basar mısın?
Anneannenin ziline basar mısın?
Hemen bakıyorum.
Hemen basıyor.
<laughs> Seni öldürürüm ben artık, görev adamı ya.
<laughs> Ellerim de dolu ya.
Ya görev adamı ya. Oyuncak.
Bu Zuhal Topal gibi
Ne haber?
Naz, kim geldi?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun? Bayram mübarek olsun. Yeğenim.
Basacağım.
Senin de bayram mübarek olsun.
Sen neredesin dayıcım ya?
Anca gelebildik.
<laughs>
Bak herkes bir şeyler istiyor.
Aa bakayım Esra Erol. <laughs> Ay pardon, yengemmiş. <laughs>
Ay.
Yeğenim. Hayır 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 hayır.
Vallahi çok güzel olmuş.
Lütfen.
Çok beğendim.
Çok beğendim.
Kesinlikle.
Bundan sonra diyorum böyle kestireceğim.
Vallahi çok güzel.
Aynen öyle.
Yeminle.
Çok da rahat.
Uzun Mis gibi olmuş.
Yengeciğim. Öpeyim yengeciğim.
Ay ay
Bak bak.
Yengem.
ay el öpenlerin çok sayısı kaç para istiyorsun anne?
Yengem.
Sattın beni be.
Kayıttasın.
Bir dakika bakayım kim sarılıyor? Ömer'le bu.
Geldi sarılıyor ona, gördün mü?
Kimse Ömer'le mi sarılıyorsun?
Naz.
Zeynep. Hoş geldin bebişim.
Hadi aç, hadi açın.
Ne haber?
Sen aç sen.
Japon balığı.
Hadi aç gel. Ömer'le açın hadi.
Kuşuna göre evet. Al dedikodu.
Naz?
Aç bakayım Ömer.
Teşekkür ettik mi Naz?
Aa!
<laughs> Teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Naz adını ne koyacaksın?
Dayı yenge.
Naz.
Almıyor. Ömer almıyor.
Bir önceki aldığımızın adı şey Ayşe'ydi.
Ha.
Bu da Zeynep olsun.
Bu da Zeynep olsun aynen.
Ya Ömer burası.
Ömer, Ömer.
Ömer.
Dur dur hadi yardım edeyim, dur dur.
Enişte çıkarsın.
Bundan mı?
Ne aldınız siz?
Lan.
Langırt. Vay.
Nide on kalkın.
Ya bak bitiyor. Ömer'e bitiyor. O kadar çok seviyor ki Ömer'i. Ömer seni çok özledi Naz. Sen de özledin mi? Ya benim kıvırcığım ya.
Babacım bebeğini al. Bebeğini al aşkım sen. Ben bunları kuruyorum.
Onlar çocukla biraz zor kuracak gibiler.
Siz bırakın.
Şu an uğraşıyorlar.
Ömer sen gel.
Ben dur şarjım yüzde beş.
Ben çağıracağım şimdi.
Yengemin saçlarına bittim, dur göstereyim.
Tamam hadi gel sen Ömer, Ömer abinin ayak arabalarla oyna.
Bak bak. Ay yengemi gördükçe saçlarımı kestiresim geldi şu anda.
Ama sana uzun saç ya güzel
Ya
Hadi gelin siz.
yakışıyor.
yok cesaret edemem. Aa.
Çok da güzel uzadı.
Büyük cesaret.
Ben bir cesaret gittim, bir kestirdim ama evet.
Vallahi büyük cesaret.
Gel.
Ay çok güzel olmuş.
Naz.
Teşekkür ederim canım benim.
Hadi Ömer top oynayın.
<gasps> Vallahi çok ben. Güle güle kullan yengeciğim. Vallahi çok güzel olmuş.
Sağ ol canım benim, çok sağ olasın.
Bak bizimkiler geziyor yine.
Getir getir bana ver onu Ömer, ben atarım onu. Ver bana. Ver dedeciğim, ben atayım onu çöpe.
Tamam ver ben atayım, siz oynayın. Heh.
Hadi gol yapalım.
Evet annem de. Gerçi ben bayramın ilk günü yemiştim dün. Şimdi yine yiyeceğim. Pazartesi çünkü aralıklı oruca başlayacağım. Annem, annemde sarma var. Kendi elleriyle yaptığı. Anne bu tatlının adı neydi?
Ay unuttum adını. Neydi kız?
Adı neydi bunun? Ben de unuttum. Çok güzel bir tatlı işte. <laughs> Adını unuttuk ama. Şimdi bu tatlıdan yiyeceğim. Bir de ne yapmıştım? Poğaça yapmıştın değil mi?
Hı hı.
Evet, poğaça yapmıştı annem ama bitti.
Bitti.
Yedik vallahi.
Şu karşıya geçip oturur musun?
Şimdi gene yiyeceğim. Ondan sonra da kalkarız zaten büyük ihtimal.
Ayran içer mi?
Çünkü Nas'ın artık çok uykusu gelmeye başladı.
Kızım içeri niye çekmiyorsun? Söyle içeri gidelim.
Ömer'le biraz oynasınlar. Ondan sonra eve geçeriz.
Kutu ayran.
Yengemle de biraz sohbet edeyim. Bilgi alışverişi.